Başka bir ailenin içine doğuyoruz. Ve orada doğduğumuzda ne oluyor? Artık Tanrı'nın çocuğu oluyoruz. Yani artık Tanrı'ya benzer. Aldığımız gıda aynı. Bu kitabı okuyoruz. İman ettik ya. Ve sonra bulunduğumuz ortam, kilise burası bak gördünüz. Yani aynı kilisede büyüyoruz. Bir kilisede büyüyoruz. Gördünüz mü? Büyüdüğümüz yer de aynı. Aldığımız terbiye, kahinler, pastörler, hizmetçiler, onların yönlendirmesi. Bak aynı. Gördünüz mü? Ve bütün yaşamımız İsa'ya ait. Ve burada ne oldu? Bak gördünüz mü? Yani normal dünyavi kardeşlikle imanda kardeşlik aynıymış. Değişen bir şey yok. Yani aynı şeyler olduğu için kardeş kelimesinin manası bu yani. Kardeş olabilmek için aynı şeylerden beslenmek gerekiyor. Her anlamda beslenmekten bahsediyorum. Kullanacağımız eşyalardan tutun da yani yaşamımıza kadar ve yediğimiz aldığımız gıdaya kadar her şeyden. Ve o zaman kardeş olduğumuz biliniyor değil mi? Ha işte bizim de imanda kardeşliğimiz Tanrı'da başlıyor. Yani biz ne zaman iman ediyoruz, yeniden doğuşu alıyoruz. İşte o zaman bir ailenin içine doğuyoruz ve o ailenin içine doğduğumuzda aynen o şekilde oluyor. Nasıl mesela bizim bir tane küçük kardeşimiz de olsa evde nasıl yapıyoruz biz ona? Ona ilgi gösteriyoruz, alaka gösteriyoruz, bilmem ne yapıyoruz. O büyüyünceye kadar onu sürekli seviyoruz. Yaptığı her yaramazlığı hoş karşılıyoruz değil mi? Niye? Çünkü küçük kardeşimiz ya, ama büyüdükten sonra ne yapıyoruz? Bazen kızıyoruz, bazen onunla tartışıyoruz, bazen kavga ediyoruz değil mi? Mesela bir şeyler yapıyoruz ama başka yerden bir saldırı ona geldiğinde ne yapıyoruz? Pat, hemen arkasında duruyoruz. Niye? Çünkü bizim kardeşimiz ya ondan. Ha, şimdi imanda kardeşliğe bakalım. İmanda kardeşlik nasıl oluyor? Aynı şekilde yeniden doğduk yani. Biz bir daha doğuyoruz bir ailenin içerisine. İşte Pavlus'un da dediği gibi sütle beslenmek. Orada imanda kardeşlerimiz, bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimiz ne yapıyor? Bizi seviyorlar, bize hoş güzel davranıyorlar. Ondan sonra bize bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Bizi alıp götürüyorlar, bir yerlerde gezdiriyorlar, tozduruyorlar. Ve bizim yapmış olduğumuz hataları bağışlıyorlar. Çünkü ne diyorlar? Daha bu küçük ya, daha bu bebek yani imanlı ondan. Gördünüz bak aynı dünyavi olduğu gibi. Ama daha sonra büyümeye başladığımızda 5 yıl, 6 yıl vesaire ve ne oluyor? Ne diyorlar? Ondan bak bu olmaz sana, bu doğru değil. Ya. Sen artık kaç yıllık imanlısın, olur mu canım? Aynı küçük kardeşlerimize evde, annemizle, babamıza söylediğimiz gibi yani. Anladın mı? Aa sen artık büyüdün, böyle şeyler yapamazsın dediğimiz gibi. Anladın mı? Aynı imandaki kardeşlerimize böyle davranıyoruz. Yani demek ki dünyavi kardeşlikle, tamam mı? Yani ruhani kardeşliğin arasında gördüğünüz gibi bir fark yokmuş. Hangi anlamda fark yokmuş diyorum? Tarif anlamında fark yok. Tarif. Anladınız mı? Yani kardeş olmak için unsurları anlattım burada. Gerekli sebepleri. Hani sebepler aynı, görüyor musunuz? Bak aynı eşdeğer. İşte burada da Burada da bu ayetleri okuyacağım ya, okumadan önce bunu anlattım ki iyice anlayasınız. Yani bu mevzu ne mevzudur? Yani o zaman şöyle anlıyoruz. Bakın arkadaşlar. İmanlı olan baba oğul kardeş sayılır. Anne kız kardeş sayılır. İmanlı olan eş karı koca kardeş sayılır. Yani imanlı olan bütün herkes kardeş sayılıyor. İmanlı olan bütün herkes kardeş sayılıyor. Neden? Vasıf değil arkadaşlar. Mevzu vasıf değil. Mevzu kardeşliğin bağının nereden geldiği. Anladınız mı? Ha, dünyavi insanlarda kardeşlik bağı aileden geliyor. İmanlı insanlarda kardeşlik bağı Rab İsa'dan geliyor. Anladınız mı? Yani kardeşlik mevzusu, kardeşlik dediğimizde bu manada kardeşiz. Aynı anneden, aynı babadan olduk, kardeşiz. Veyahut da işte biz efendime söyleyeyim, annem bu benim, ben onun oğluyum, nasıl kardeşi olurum? Hayır. Fiziki anlamda tabii ki o benim annem, ben de onun oğluyum. Ya da o benim babam, ben onun kızıyım. Ama imanda kardeşiz, imanda. Anladın? Ha, imanda kardeşiz. Mevzuyu bir anlayalım. Önce bunu bir söyleyeyim dedim. Daha sonra anlattığımda neye bunları anlattığımı anlayacaksınız diye söylüyorum. Tamam mı? Şimdi o zaman gelelim bu yeri okumaya, Hüseyin kardeşimizin bize verdiği yeri okumaya gelelim. Bu yer 4. bölüm. 1. Selanikliler 4. bölüm 1. ayetten 12. ayete kadar olan kısım. Şöyle diyor. Tanrı'yı hoşnut etmek. Başlangıç böyle. Evet, Azerbaycanlı arkadaşlar razı salmak olabilir bu manası. Oradan anlasınlar. Birinci